Sevgili Burç F M dinleyicileri, Anadolu Selçuklu Devleti'nin parçalanmasından sonra, şu kelime var ya, şu kelime, parçalanma kelimesi, bunu söylerken içim parçalanıyor desem mübalağa etmiş olmam. Yani Osmanlı'nın parçalanması, Selçuklu'nun parçalanması, bir ailenin parçalanması, bir toplumun parçalanması gerçekten de insanın duygularını, düşüncelerini parça parça ediyor. Ama ne yapalım ki? Bu da Türkçe bir kelime ve kullanacağız. Evet, Anadolu Selçuklu Devleti'nin parçalanmasından sonra bu ülkede birçok beylikler doğduğunu, birçok beyliklerin kurulduğunu biliyoruz. Fakat Selçukluların yerini almaya layık ve bu kudrete, bu güce sahip olanları ancak birkaç taneydi. Yani sayısı mahdut idi. Bunlar da hangileriydi? Osmanoğulları, Germiyan ve Karaman beylikleri idi. Özellikle Karamanlılar Osmanlılara karşı son derece şiddetli bir çekişme davası için böyle özel bir gayret sarf ediyorlardı sanki. Öteden beri bakıyoruz, Osmanlı nereye bir sefer açmışsa Karamanlı devleti arkadan vurmak için her türlü harekette bulunmuş. Böyle Karamanların maalesef Osmanlılara karşı bir husumeti var idi. Ey Karamani Karamani, Hüda bana taht nasip ederse kara yere karam ani demiş Fatih. on beşinci yüzyıl ortalarına kadar süre gelen bu çekişme zaman zaman büyük bir düşmanlık niteliği alıyor. Efendim işte sonunda Karaman Beyliği'nin ortadan kaldırılması ile kapanıyor. Karaman Beyliği'nin ortadan kaldırılmasıyla kapanıyor ama tabi olaylar durmuyor. Bu arada iki taraf arasında büyük denilecek savaşlar da oluyor. Efendim Karamanoğulları içinde Osmanlı düşmanlığı ile tanınanların en başında Karamanoğlu Mehmet Bey geliyor. Gerçekten de Mehmet Bey amansız bir Osmanlı düşmanı idi. Her fırsatta onlarla çarpışmıştır, yani Osmanlılarla çarpışmıştır. Efendim Anadolu egemenliğini eline geçirebilmek için bazen kuvvete başvurmuş, bazen hileye başvurmuş, her halükarda fitne fesat hareketlerinden uzak durmamıştır.
Tabi Karamanoğlu Mehmet, Çelebi Mehmet'in kardeşleriyle uğraşmasını fırsat bilerek, hani sevgili dinleyiciler, bu Yıldırım Bayezid'in oğulları arasında bir Çelebi Mehmet vardır. Fetret devrini sona erdiren, Osmanlı Devleti'ni derleyip toparlayan ve bundan dolayı da Bani Sani Devlet, yani Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu lakabıyla tarihe geçen ve Çelebi ünvanıyla bilinen Çelebi Mehmet, işte bu Yıldırım'ın oğlu Çelebi Mehmet, Osmanlı tarihinin çok önemli padişahlarından biridir. Evet, Karamanoğlu Mehmet, Çelebi Mehmet'in kardeşleriyle uğraşmasını fırsat bilerek Bursa'yı kuşatıyor. Osmanlı düşmanlığı onda o kadar kök salmıştı ki değerli dinleyiciler, bu arada bazı Osmanlı büyüklerinin mezarlarını açtırıyor, kemiklerini çıkararak bir kısmını yakıyor, bir kısmını da şuraya buraya ayak altına saçtırmaktan çekinmiyor, efendim kaçınmıyor. Bu tabii çok vahşice bir harekettir. Maalesef siyasi hırs yüzünden İslam tarihinde, dünya tarihinde böyle insana yazıklar olsun dedirten olaylar meydana gelmiştir. Hatırlatalım mesela, Abbasiler de Emevilerden sonra iş başına geldikleri zaman güya intikam almak için Emevi halifelerinin mezarlarını açtırıyorlar ve aynı Karamanoğlu Mehmet Bey'in yaptığı gibi halifelerin kemiklerini tekrar ateşe verip yakıyorlar. Bu da insanoğlunun hırsının nereye kadar varacağını gösteriyor. İnsanoğlu zalim ve cehuldir diyor Kur'an-ı Kerim'de böyle bir ifade, bir ayeti kerimenin varlığını zaten biliyoruz. Evet, işte Karamanoğlu Mehmet Bey de böyle yapıyor. E, lakin tam bu sırada Çelebi Sultan Mehmet'in kendi üzerine yürüdüğünü haber alıyor. Demin üzerinde fazla durduğum Yıldırım'ın oğlu Çelebi Mehmet Bey'in Bursa'ya geldiğini, yani üzerine yürüdüğünü haber alıyor. Alel acele kuşatmayı kaldırıp kaçmaya hazırlanıyor. Çelebi Mehmet'in Bursa'ya gelişinin belirtisi ise kardeşi Musa Çelebi'nin naaşını gömülmek üzere şehre gönderilmiş olması idi. Yani bu maksatla geliyormuş Bursa'ya, Musa Çelebi'nin efendim naaşının Bursa'ya gömülmesi için. Karamanoğlu Mehmet Bey'in kumandanlarından Harman Danası adıyla anılan bir zat, onun bu mezar değiştirmek, kemik yaktırmak gibi hareketlerine zaten içerleyip duruyordu.
Yani içerlemek ne kelime? İnsan tabii böyle adeta e, insanın tepesi atar böyle bir hareket karşısında. Bu zat da öyle olmuş. Aynı zamanda hoş sohbet nüktedan bir adam olduğu için Musa Çelebi'nin naaşının getirildiğini görünce hemen kaçmaya hazırlanan efendisine, yani Mehmet Bey'e, Osmanoğullarının bir ölüsü bile bizi bu kadar korkutur ve kaçırırsa ya Allah korusun bunların bir dirisi ile karşılaşırsak halimiz nice olur a efendim diye takılmaktan kendini alamıyor. Evet, yani bakın diyor, Osmanoğullarının ölüsünden bile bu kadar korkuyoruz. Ya bir dirisi gelirse üzerimize ne yapacağız? Tabi Mehmet Bey kaçma telaşı ile o zaman bu şakayı hazmediyor. Fakat selamete ulaşır ulaşmaz bu sözünden ötürü bunu söyleyen zatı tabii ki idam ettiriyor. İşte Karamanoğullarının Osmanlılarla olan ve tarihe menfi manada geçen münasebetlerinden biri de böyleydi efendim.
Dursun Gürlek'le Tarih Müsahabeleri Burç F M'de devam ediyor.
Değerli dinleyiciler, ufak tefek görevlerde bulunduğu halde devrinin büyük devlet adamlarına yaklaşmakta ve böylelikle akla hayale gelmez menfaatler koparmakta pek usta olan Naim Efendi, Tanzimat yıllarının gerçekten tipik örneklerinden birini teşkil ediyordu. Her devirde vardır ya böyle birilerine yaklaşıp ondan menfaat koparma sevdasına düşen insanlar, bu tipler çoktur. O zamanın eli kalem tutan ve hükümet dairelerinde, yani devlet dairelerinde vazifeli olan hemen hemen bütün memurlarının adeta memurluk ve aydın kişiliğin belgesi gibi kabul edilen bir şairlik tarafları vardı. Bu tabii çok önemlidir. Gerçekten de Osmanlıların bilhassa son döneminde efendim devlet memurlarının, kalem efendilerinin diyelim haydi, kalem efendilerinin böyle şiirle iştigal ettiklerini de biliyoruz. Bütün bu gibilere tabii şair demek lazımsa Naim Efendi'yi de on dokuzuncu yüzyılın şairlerinden saymak gerekir. Bu Naim Efendi, efendim arsız, yapışkan, gece gündüz içen cinsten bir adam olmakta da şöhret yapmıştır. Eskiler ne diyorlardı bu gece gündüz içenlere? Şaribül leyli ve nehar. Naim Efendi öyleymiş. Efendim Naim Efendi bir tarihte Çorlu'da kaymakam vekilliğinde bulunurken Meşhur Ahmet Vefik Paşa da Edirne valisi imiş. Şu Fransız edebiyatından, Fransız tiyatro yazarlarından eserleri, onların eserlerini Türkçe'ye aktarmakla şöhret kazanan, tiyatroculuğu ile büyük bir ün kazanan, aynı zamanda zengin kütüphanesiyle bilinen meşhur Ahmet Vefik Paşa'yı bir hatırlayalım bakalım. İşte bu Ahmet Vefik Paşa da Edirne valisi olarak o sıralarda görev yapıyormuş. O zamanlarda Trakya'da hayli edepsizlik yapan ve ortalığı haraca kesen bir haydudu, bir eşkıyayı Naim Efendi nasılsa yakalıyor ve bu başarısından dolayı Vali Vefik Paşa tarafından bir takdirname ile mükafatlandırılıyor. Bugünkü deyimle ödüllendiriliyor. Efendim gel zaman git zaman Naim Efendi açıkta kalıyor. Devlet memurluğu tabii. Bir gün iş başında olursun, bir günde açıkta kalırsın. Vefik Paşa ise sadrazam oluyor. Yani bugünkü manada başbakanlık makamına geliyor. Eh bu fırsat bu fırsattır diyen Naim Efendi Ahmet Vefik Paşa'nın vaktiyle kendisine yolladığı takdirname mektubunu kaptığı gibi Sadrazam Paşa ile hukuku kadimemiz var. Yani Paşa Hazretleri ile eskiye dayanan hukukumuz var. Tekerlemesiyle bütün teşrifat kurallarını, efendim işte uyulması gereken kaideleri, protokolü aşarak huzuruna çıkıyor. Sadrazam onu tabii ki iltifatla karşılıyor. Lakin dört beş gün sonra aynı sözlerle kapıdakileri atlatıp yeniden ziyarete geliyor. İşte böyle zora geldikçe imzalı kağıdı gösterip Vefik Paşa'nın yanına girmek fırsatını yine buluyor. Bu hal bir ay içinde o kadar tekrarlanıyor ki artık efendim böyle cinleri eni konu başına çıkan sadrazam, bu adam bir daha gelip de ne gösterirse göstersin yanına bırakmamalarını kapıdakilere şiddetli bir şekilde tembih ediyor. Ediyor ama ertesi gün Naim Efendi'yi yine karşısında görmez mi? Hiddetten çılgına dönen paşanın nezaketi bırakıp Naim Efendi'ye ne söylediğini nakletmeden önce bununla alakalı bir başka anekdot hemen zihnime yerleşti geldi, onu anlatayım. Ondan sonra paşanın sözünü nakledeyim. Efendim işte bu yakın tarihimizde bir şair var, Florinalı Nazım. Çok şiir yazan fakat fazla iştihar etmemiş, şöhret kazanmamış bir şair. Florina, Balkanlarda bir yerleşim birimi. Orada doğduğu için Florinalı adıyla anılıyor.
Her gün büyük tarihçimiz merhum ve mağfur İbnül Emin Mahmud Kemal Bey'e gelip bir nevi kendisini taciz edermiş. Efendim şu şiirimi yeni yazdım, lütfen dinler misiniz? Oku. Tabi Florinalı Nazım uzun uzun okur okur, sonunda bırakır gider, ertesi gün bir daha gelir. Efendim üç gün beş gün böyle gel git gel git taciz etmek suretiyle İbnül Emin Mahmud Kemal Bey'i rahatsız edince tabi o da bir dörtlükle karşılık veriyor. Malum Mahmud Kemal Bey hadidül mizaç bir insandı ve sözünü esirgemezdi. Bir gün yine böyle Florinalı Nazım kendisine şiir okumak suretiyle sıkıntı verdikten sonra şu dörtlüğü söylüyor. Diyor ki Mahmud Kemal Bey, bir takım laf ile etme teşvişi huzur, ey şairi bi şiiri şuur, her gün bana gelmektense yılda bir kendine gelsen ne olur diyor. E bunu zaten Son Asır Türk Şairleri isimli kitabında yazıyor. Hatta Florinalı Nazım'ın kendisi bile buna gücenmiyor, bilakis memnun oluyor. Bir yazısında bunu zaten belirtiyor. Artık şair mi diyelim, müteşair mi diyelim. Evet, işte böyle Florinalı Nazım'ın İbnülemin Bey'i rahatsız etmesi gibi Naim Efendi de Ahmet Vefik Paşa'yı rahatsız ediyor bu gelgitlerle. Artık hiddetten çılgına dönen paşa nezaketi bırakıp, affedersiniz, ulan kerata sen yine mi geldin diye o hiddetle üstüne yürüyünce Naim Efendi kendini dışarı zor atıyor. Bir taraftan kaçarken diğer taraftan da hademeler bir şey sezmesinler diye siz paşayı rahatsız etmeyin, o işi ben hallettim sözleriyle ortalığı durultmaya çalışıyor. Herifi kaçıran Vefik Paşa yerine döndükten sonra bile onun telaşlı kaçışına kahkahalarla gülmekten kendini alamıyor. Bir daha paşanın huzuruna çıkmaya asla cesaret edemeyen Naim Efendi bu hadiseyi her hatırlayışta deli sarhoştan korkar derler ama yalanmış diye söylenirmiş. Alimallah deli sarhoşu pabuçsuz kaçırıyor diye böyle söylenmiş. Efendim tabi Ahmet Vefik Paşa'nın fıkraları, latifeleri, onunla ilgili anekdotlar bundan ibaret değil. Daha çok. Ama tabi zamanımız müsait olmadığı için onları şimdilik nakledemiyoruz. İleriki tarih müsahebelerimizde, sohbetlerimizde Ahmet Vefik Paşa'dan, eserlerinden, fıkralarından nakledeceğiz. Fakat yeri gelmişken şunu da söylemeden edemeyeceğim. Az önce de söylediğim gibi Ahmet Vefik Paşa aynı zamanda kütüphanesiyle meşhurdu. Zengin bir kitaplığı vardı. Bir gün kendisinden bir arkadaşı okumak, okuduktan sonra geri iade etmek üzere, yani ödünç olarak bir kitap istiyor.
Veremem diyor Ahmet Vefik Paşa. Tabi arkadaşı güceniyor. Niçin veremiyorsun diye sorunca yarı şaka yarı ciddi Ahmet Vefik Paşa diyor ki ben şu gördüğün kütüphaneyi okumak üzere ödünç aldığım kitapları geri iade etmemek suretiyle kurdum diyor. Evet, bizde adettir. Hepimizin başına gelmiştir. Kitap e, aşıkları, kitap dostları, hadi daha da ileri giderek söyleyeyim, kitap delileri bunu çok iyi bilirler. Giden kitap daha geri gelmez. Yemen'e giden askerler gibi gelmeyi bilmez. Gelse de böyle üstü başı yırtılmış, cildi bozulmuş, sanki böyle üzerinden tekerlek geçmiş gibi ezilmiş, büzülmüş vaziyette gelir. Çünkü herkes kitabı güzel okuyamaz. Kendisi Rumeli, Anadolu'da Rumeli tarafında, Rumeli yakasında. Yani bugünkü Boğaziçi Üniversitesi'nin bulunduğu arazide ki daha eskiden orası Robert Koleji'ydi, o arazide oturuyordu. Orası onun mülküydü. Fakat orayı Amerikalılara satmıştır. Sonra o kolej kurulmuştur. Bundan rahatsız olan devrin padişahı Sultan Abdülhamid Han tabi biraz da böyle tavır koyuyor Ahmet Vefik Paşa'ya ve öldükten sonra oraya gömülmesini padişah istiyor. Padişahın iradesi emri yerine getiriliyor ve Vefik Paşa oraya defnediliyor. Vefik Paşa, Ahmet Vefik Paşa tiyatro eserleriyle, efendim valiliğiyle, Bursa'daki tiyatrosuyla ve nevi şahsına münhasır hareketleriyle kültür tarihimizde yer almış önemli bir şahsiyettir. Siz sevgili dinleyicilere diğer bazı Osmanlı paşaları gibi Vefik Paşa'nın da eserlerini okumanızı ve nasıl bir insan olduğunu tanımanızı acizane tavsiye ederim. Efendim bir başka tarih müsahebesinde buluşmak üzere. Sevgiler, saygılar. Hoşçakalınız.